Evet, yirmi dört Ocak iki bin yirmi beş arkadaşlar, Cuma. Ee, Ruşet kovana koyduğumuz bahar bölmesi arımız. Bakalım son durumu nedir arkadaşlar.
Abi hiçbir şey yok.
Çekmemiş mi onu?
Çek.
Koymayız onu abi. Demek ki. Bu da şu.
Yani çekiyor yavaş yavaş.
Az mı var mı içinde? Evet. Var. Bu arı arkadaşlar nedense bilmiyorum, pek verdiklerimizi tercih etmiyor. Evet. Bakalım. Bu yavruyu kesmişti. Yavruya başladı mı? Bakalım arkadaşlar. Fazla mı sıkıştı?
Abi sen fazla sıkıştırmış. Sıksana tuşu abi.
Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi biraz yavrusu var. Yumurta kapak dışı.
Bunda var abi.
Bunda da mı var?
Şimdi bunda büyük ihtimal arı bunda da polen getiriyorlardı. Sallanınca düştü ana arı. Ben size söyleyeyim şey.
Olabilir. Altı, altı temiz abi, sıkıntı yok. Ya bunu ben strafor ruşete koydum ya, bu arının yarısından çoğu öldü orada.
Altı
Yani bir hafta sürmedi arının yarısından çoğunu kaybetmek. İki, iki gün müydü hatta? İki günde direkt şöyle erkek arı gözü. Şurada iki tane. Bu sene ana arı üretmeye erken başlayacağız. Evet, şöyle.
Ama sen bu arıyı ziyan etmişsin abi.
Şeyde gitti, straforda gitti komple diyorum ya abi.
Çok gitmiş abi. Bu arı
Yani iki, iki günde arı şey yapmadı. altı yedi çıtadan fazlaydı arı.
arı yok tabi. Bir arı altı çıtalıkta.
Arı, arı bitti. Bitti arı.
Arı altı çıtada arıyı sen kusura bakma.
Straforda bitti arı.
Hı, yani arıyı getirmişiz.
Ana arıyı görebileceğiz mi? Göremedik.
Abi göremedik.
Var mı?
Ama yavru var.
Yavru var.
Yavru var. Ana arı var.
Yok hani duruyor.
Ben şunu kaldırdım ya abi. Büyük ihtimal düştü bunda.
Düştü mü onlar diyeceğim.
Heh. Yani benim demek istediğim sana o. Çünkü bunu zor çıkarttım ya şefim. Tamam mı abi? Yani büyük ihtimal düştü.
Bu şekilde.
Yani fazla oynamadan yerine oturtursak.
Ama ahşap, ahşap kovan her zaman için tercih sebebidir.
Yani çünkü fazla oynatmadan bir şey yapmayalım. Anayı götürtürmeyelim.
Ölmesin aynen dediğiniz gibi.
Hı. Çünkü düştü kesin ondaydı. Ben öyle tahmin ediyorum.
Şeyse boş çıtanın birini alalım da rahat rahat kapatalım istersen.
Yok kalsın abi. Şimdi sen yanlarına koymuşsun. Kapanırken kapanıyor abi. Girirken giriyor. Hani yapıştırıyor ya arı. Heh, aynen.
Yapıştırınca şeyde e, propolisle kaldırması zor oluyor.
Aynen.
Bir şey dökeyim mi?
Dök abi.
Buna da tekrardan şöyle arkadaşlar damlatalım.
Tamam. Bu benim kendi yaptığım kek arkadaşlar.
Böyle mi koyuyorsun abi? Yok, şunu alalım.
Ne vardı üstünde?
Dur abi. Şunu alalım.
Örtüsün, örtüsünün üstünde miydi şey?
Böyle yapmışım da abi.
Ha, tamam. Strafor var mıydı? Strafor kapağın üstündeydi abi. Yok yok. Strafor ha. Çünkü şey kapanmıyor o zaman.
Evet.
Kapağın şeyi kurtarmıyor.
Tamam. Tamam. Tamam.
Arkadaşlar hızlı bir kontrol oldu. Ama arının şu an sağlık durumu yerinde. İlaçlamasını yaptık. Şöyle tutalım. Yani ahşap kovan her zaman için tercih sebebimiz arkadaşlar. Birazdan bu kovanı kontrol edeceğiz. Şimdi bakalım beraber. Bu arımız maşallah ne bulduysa yiyor.
Şu siyah abi.
Şey burada.
Bunlardan bulmamız lazım abi.
Yalnız şey değil abi, bu o bir tane şey var ya aldığımız öbür.
Muğla.
O daha iyi. Bu o ha?
Muğla mı? Muğla mı?
Değil.
Aldığımız nedir?
Muğla. Aldığımız Muğla'ydı.
Tamam. Muğla.
Yani o yani bizim arılarımızın damak zevkine daha uygun.
Abi internetten bulalım da onu bu hafta içi halledelim. on tane.
Şöyle arkadaşlar.
Çünkü arıyı böldüğümüz zaman yavru atarken bize çok çok hızlı, onlar çok güzel atıyor abi.
Lazım olacak. Yavru, yavru için, şey için, besleme için lazım olacak. Arkadaşlar bu e, kırmızı renkli e, dışarıdan satın aldığımız karniyol ana arının olduğu kovan. Bakalım durumlar ne alemde. Maşallah anamız burada.
Tamam. Kırmızı.
Renkli, kırmızı renkli direkt çıktı.
Görmüşsünüzdür.
Evet.
Biraz yaşlı belli. Kırmızı geçen senenin değildi. Bir önceki.
Yok. Bu yani üçüncü seneye dönecek.
Bu üçüncü senenin arısı.
Şöyle yumurtası gözüküyor mu abi? Yaklaştırırsak videoda çıkacak mı? Şu an orada yumurta var, ben görüyorum da.
Tamam. Şunları alalım.
Kamerada çıkmadı. Bir hafta yavru kesimi yaptı arkadaşlar. Ondan sonra
Polen var.
Tekrar atmışlar.
Kapalı yavru yok abi.
Şey, e, ge- geçen hafta yavru kestiydi. Soğuklar gelmeden önce, evvelki hafta daha doğrusu. Evvelki hafta kesti. Büyük ihtimalle geçen haftayı ha burada.
Heh, tamam abi. Al abi. Başlamış. Hem de çok güzel polen var.
Oh, maşallah. Şu çıtayı ben alayım şöyle abi.
Gösterebilirsin abi.
Geçen hafta bu da yumurtlamış demek ki. Çünkü yavrusu yumurtayı bir haftalığına kesmişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tarlacı arılar polen getiriyor. Dolu bir şekilde. Şurada görüyorsanız polenler burada. Şurada kapalı yavru sahası. Şu tarafını da çekeyim abi. Burası da kapalı yavru sahası. Boş, boş petek varsa şu şeyin birini ben getireyim. Videoyu iki dakika duraklatayım. Polenli vardı ya. Birini bunu atalım, birini öbürüne atalım. Olmaz mı?
Abi olur da bir tane alman lazım.
Alırız.
Ya yaptığın straforları alacağım. Ama bunda da arı var. Silkelememiz lazım.
Nasıl yapalım?
Vallahi bilmiyorum abi. Zaten bunu açıyorlar bana kalsa. Bu kara petek.
Açsınlar mı?
Assınlar abi.
Tamam. Da
Hem yesinler hem assınlar abi.
bu kestaneden kalan bal.
Tamam abi assınlar.
Kendi kendi yaptıkları.
Çünkü siyah peteğe gelmişler bak abi.
Tamam.
Anladın mı?
Yavru atarlar oraya hiç olmazsa.
Ötekini şey yapalım.
Zamanı gelir. Onun yesiye kadar on beş yirmi gün rahat geçer.
Kovanın içi sıcak ya abi. Bir tuşu yapsana, kenarlardan gitsinler abi. Fazla açık tutmayalım.
Günlük yumurtası da var.
Ben öyle görüyorum abi. Yani, yani aklımda sen şey.
Şimdi şunu koyayım abi. Evet. Varava uygulamamızı yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle direkt. Tamam. Varava uygulamamızı da yaptık.
Bunu arkalıklı koyarsın istiyorsan. Aklında olsun.
Şunu koyayım. Nasıl arkalıkla?
Hani arkaya da arı gelir. Sırf önde olmaz.
Şey, e, takviye verdiğimiz şeyler mi diyorsun? Kekleri şeyleri mi?
Yani hı hı. Bu mu vardı şef?
Şöyle boş kalsın biraz da ona göre çeksinler.
Bu mu vardı şefim?
Koy abi onu. Koy.
Yoksa bu mu vardı?
Hangisi? Fark etmez ya. Birinde birini birinde birini koyuyoruz. Ha, naylon, naylon koyuyorum. Bu etrafından şey yağmurda su çekerse içeri nem almasın diye. Şimdi birinde kovan örtüsü çekmiş yağmurda.
Tamam.
Kovan kapağı da bu şekilde arkadaşlar. Yani arılar çalışıyor. Çambacılar vızır vızır gidip geliyor arkadaşlar. Şimdi ben videoyu durduracağım. Şuradaki üçüncü kovanımızı kontrol edeceğiz.
Atalım diyorum ya. Oraya götürelim bunları. Burada şimdi bak bunlar devrilmişler. Anladın mı abi?
Ya şey olur, oraya götürürken e, şey çakalım. Alt tezgahını şeyini çakalım. O şekilde taşırız. Yani buradan oraya. Araya da bir çare buluruz.
Onu kapatamamışsın abi.
Arkadaşlar kovan üçteyiz.
Abi bunu sen koymuşsun da kapanmamış. Bak bu arka tarafı açık kalmış bu kovanın. Bak su almış.
Ucu şeyde mi?
Tabii abi.
Ha, bak o şey örtü, örtünün şeyinden naylonun yarısı gelmedi ya be.
Sen birden su almış. Abi sen bunları.
Bu boştan bitmiş değil mi? Bunu çıkartalım.
Abi bu mahvolmuş abi.
O boşta tamam, onun işini bitirmişler. Yapıştırmışlar abi. Bu ara böyle.
Adam mahvetmiş abi bunu.
Dur.
Süsü yapalım.
Soktu mu?
Su.
Aramız hafiften yokluyor. Evet arkadaşlar.
Sık abi sık sık.
Şuradan kovan arka kapağından su aldırmışım.
Abi almış abi abi.
Arabada bir tane kek vardı. Buna olmadı bir kek daha takviye verelim. Evet, şu an arı
Abi sen abi.
etrafımıza sardı arkadaşlar. Ani hareket edince bu arada coştu muydu? Coşuyor.
Abi hem de çok su almış bu kovanı mahvetmiş sen.
Bir bakalım abi. Ama branda vardı abi. Brandadan nasıl aldı?
Almış abi arkadan nimi, nimi almış abi sen ne kadar burası?
Yok, almış da. Almış hani, ben almamış demiyorum. Almış. Belli zaten. Hop, naylon gitmiyor bir tarafa. Bakalım. Maşallah polenleri iyi getirmişler abi. Sarı sarı gözüküyor.
Abi yavru yeri senin burada çok. Burası yavru yeri.
Polen, o maşallah.
Evet, atmış poleni çakmış. Ama bu kadar polene rağmen niye yumurta yok? Tut bakalım abi.
Bunun zaten kapalısı vardı abi. Şu diğer ikisine bakalım bir. Bunun kapalısı vardı. Bu hiç kesmedi yavruyu. Şurada bir tane kapalı var.
Şurada var.
Var mı yavru? Var yumurta değil mi?
Burada günlük günlük var abi.
Evet.
atmış bak. Boşaldığı yere atmış.
Şöyle dur şeyi netleştireyim abi. Kamerayı. Bir tutabilir misin abi sen Hazan'ı? Kameradan da gözüksün. Günlükler şeyler burada. Burada çünkü kapalısı vardı.
Evet içinde var.
Çıkmış, çıkan yere atmış geri. Kovan içi şey ama kuru. Kovan içinde şey yok.
Ya burada kapalı dolu.
Heh.
Maşallah. Arkadaşlar eksi iki derecede larva halindeydi bunlar büyük ihtimalle geçen hafta. Bu hafta kapalılar. Gördüğünüz gibi. Bölgenin arısı değil diyenlere duyurulur. Şurada da gördüğünüz gibi hala sahte ana yüzüğü duruyor. Şöyle bakın arkadaşlar. Polenli arılar, larvalı, yumurtalı. Ana ya bunda ya diğerinde abi. Sürekli o iki çıtada geziniyor. Günlük larvalar. Arkadaşlar şöyle görüyorsanız eğer yaz günü gibi ayakları polen dolu bu arıların. Maşallah. Yani dediğim gibi kalabalık nüfuslu bir arıya hani bir şey bilmeye de gerek yok yani. Arıyı hasta etmeyin. Varavadan koruyun. Arı zaten kendi işini biliyor.
Abi arı varabadan temizlenmiş gibi abi arılar.
Temiz temiz maşallah var abi. Tek tük varsa illaki vardır. O da olacak o kadar. Salkımı bile var. Düşecek abi salkım.
Düşmez abi.
Bakın arkadaşlar şöyle. Gözüküyor mu? Gün, şöyle güneşe karşı günlükleri tutsan abi. Yoracağım seni ama. Yumurtaları görecekler arkadaşlar şimdi. Evet. Yumurtalar görüyorsunuz. Yani bu beslemenin faydasıyla iklimlerin güzel gitmesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu arı bu, bu kovana fazla. Buna Şubat'ta ben kat atacağım abi inşallah. Hava soğuk olacak ama eğer bir kaybı olmazsa
Kat atmayacaksın. Kat atmayacaksın abi. Böleceğiz bu arıyı. Bu arı bölünecek abi.
bölmeyelim ya.
Anı, anısını alacağım, böleceğim abi.
Bunu, yok anasını alalım. Ee, anasını iki çıtayla ayrılalım. Hem e, ana üretiriz bundan.
Yani bunun anasını alacağım, böleceğim derken anasını alacağım, meme diktireceğim abi bu arıya.
Hem şey yoğun olur.
Onu yaptıracağım.
Tamam işte yani beş altı tane meme diker. Ee, yani iki çıta olunca da pek de bölünmüş olmaz. Zaten bunun içinde erkek arı var. Birinde e, canlı gördüm. Öncesinde de zaten kupasını görmüştüm.
Erkek arı olur abi, bir şey gibi bakmış.
Bu aralık, aralıkta attı çünkü erkek. Erkek gözünü aralıkta attı. üç dört tane erkek gözü vardı. En son videoda birini çıkmadan da gösterdim hatta. Şu kaldı, bunu nereden almıştık?
Abi onu sen bana yer açıyorsun. Şu stroforu koymayacağım. Koyacağım mı koymayacağım mı?
Şunu çıkarabiliriz.
Hayır. Ben çıkarttım bir tane. Şu var ya abi.
Ha yok, onun da içi strafor.
Onun da içi strofor. Bir tanesini koy, şey yapacağız abi. Şuraya sen yeni getirdiklerinden karalardan getirsen abi. Boş olanları.
Şunu koyalım.
Hı. Koy abi.
Buraya arkadaşlar bir tane boş petek atıyoruz polenle.
Şurada boş varsa çıtalardan şey yapalım. Bunu da atabiliriz istersen.
Abi o zaman ikisini açman lazım. İkisi köşeleri alman lazım.
Şunu kontrol ederiz. Şey, boşsa abi atarız.
Abi boş değil bu. Al sana.
Değil mi?
Bak sana al.
Doluysa atmayız. Sıkıntı yok abi.
Şu sana çıkartayım abi. Şurada.
Hafiften su yapıyor. İstersen.
Tamam mı abi bak.
Bal var.
Bal var yani. Bunu yiyecek abi.
O tarafta da mı bal var?
Bunu yiyecek abi.
Yani o zaman bunu koymayacağız.
Bunu
Bunu aldığımız yere geri koyarız. Tamam.
Tutsun abi.
Tamam. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani bir de bu arı kovan arkasından kapak açık kalmış arkadaşlar. Düşünün. Bir anlık benim hatam. Şey sığacak mı? Sığmadı. Sığmadı.
Sığdıracağız abi. Abi köpük.
<laughs> Tamam.
Bunu sığdıracağız abi mecburen. Sık olsun.
Tamam.
Ha köpüğü alırsan soğuk olur.
Yok şey köpük olsun. Komple almayalım daha. Şubat'ın sonunda alırız.
Bu balları alırlar. Yerler.
Tamam.
Tamam abi.
dokuz çıta mı oldu şimdi?
Dokuz işte oldu abi.
Bakalım sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Arkadaşlar buyurun.
Abi şeyi versene.
Şu, dur şey dökeyim. Bir saniye. Buna bir daha şey getireyim mi? Veya dursun.
Abi ben sana kek koyma.
Sonra mı koyalım?
Biraz içerisini yesin abi.
Koymayalım değil mi? Kendine yer açsın ara.
Abi ye, içerisini yesin şefim. İçeriden yesin. Yoksa yani sen fazla fazla vermişsin.
Ve verdim yani yavru yavru atımını devam etsin diye direkt verdim.
Tamam. Abi sen içerisini keselim onu.
Şöyle tam armalarını biraz şöyle yapalım.
Tamam abi. Şöyle.
Tamamdır. Ya şunu şöyle açalım da.
Elleme abi. İçine girsin abi.
Yok şeyde üstünü örtünce o bastırınca şey yapmasın abi. Arılar ölmesin içinde.
Sen muşambayı ver abi.
Vereyim.
Muşambayı koyalım abi.
Evet arkadaşlar. Kovan üçümüzün de kontrolleri bu şekilde. Buna yaklaşık şu şeyde e, şuruplukta iki litre kadar şurup vermiştik.
Bu, bu kovanı, kızım şu kovanı değiştirelim abi. Hafta içi hava güzel olursa. Bunları götürün ben gelin. Yeğenin kovanı ya.
Hı, tamam değiştiririz.
Tamam abi, hani hafta içi.
Hava, hava iyi oldu sıra bakarız. Ne zaman şey olursa. Şey kaldı abi. Branda.
Ya da kalsın, yaza çıkarken değişiriz.
Tamam, nasıl dersen.
Tek o.
Hani hava iyi oldu muydu sıkıntı yok yani. Kovan değiştirir her türlü. Kovan temizliğini yaparız. Arkadaşlar şöyle görüyorsanız kovan kapağının ön tarafı. Her yerden arılar çıkıyor.
Onu da koyun abi böyle.
Şöyle kovan kapağını göstereyim arkadaşlar. Bakın. Polenli arılar dolu her yerde. Yani nüfusu kalabalık olan bir kovan her zaman için iyidir. Şunu istersen bunlardan birini ilave edelim mi? Polen var ya bunda. Yavruya takviye olur mu?
Abi sonra idare ederiz. Şu anda hiç açmayalım.
Açmayalım değil mi? Tamam.
Abi yani ikinci defa açmayalım.
Tamam.
Hı.
O zaman yine oraya atarız. İhtiyaç olan kovan hangisi açtığımızda bakar, ona göre takviyesini yaparız.
Onu
Arkadaşlar arılığımızdaki kovan kontrolleri bu şekildeydi. Arılarımızı görüyorsunuz maşallah. Bir avuç olan da çalışıyor. Bir dünya olan da çalışıyor. Hepsi çalışıyor arkadaşlar. Maşallah. Gördüğünüz gibi yer gök polen olmuş. Bu kovanda yer gök bal olmuş. Yani kışın kalabalık kovanı beslediğiniz sıra yani verdiğiniz şurubu, keki inkar etmiyor arkadaşlar. Ee, biz buna kendi kekimizi kendimiz yapmıştık. İçine bol miktarda polen koyduk. Ee, benim kendi görüşüm, bu kovan için söylüyorum. Ee, şöyle faydası oldu. Eksi iki derecede yavruyu öldürmedi arkadaşlar. Ana arı yavruyu kesmedi. Yavru atmaya devam etti. Yani bu kovanı büyük ihtimalle e, kendisi yani ilave bir ana gözü dikecektir. O ana gözüyle birlikte istenilirse ikiye bölünebilir. Yani kıştan çıkan beş çıta bir arı yerine baharın böldüğünüz beş çıta arı aynı durumda olmuş olacak. Yani kışa sağlam bir kovanla girmek, zayıf iki tane kovanla girmekten daha iyidir arkadaşlar. Yani sağlıklı olan arı her zaman için iyidir. Şu an gördüğünüz gibi varava uygulamalarını da yaptık arkadaşlar. Arılar, arımızın bir tanesi geldi, parmağımıza kondu. Şöyle netleyebilecek miyiz? Şu şekilde arkadaşlar. Yani elimizde kekin kokularını aldı arkadaşlar. Yaptığımız arı keklerinin. Bir taraftan da bizi keşfetmeye çalışıyor. Şimdi bunu bırakalım yerine gitsin. Hadi git.
Durum bundan ibaret arkadaşlar. Bu sene maalesef e, kış istediğimiz gibi olmadı. Biraz da çevre temizliği yapalım. Kış şartları yumuşak geçiyor arkadaşlar. Havalar mevsimsel farklardan dolayı ılıman geçti. İyi bakılan bir arı yavruyu kesmedi. Çok aşırı soğuk olursa yavruyu kesebilir miydi? Evet, kesebilirdi. İçerideki yavru ölebilir miydi? Evet, ölebilirdi. Ama sağlıklı olan bir arı eksi iki derecede arkadaşlar, normalde eksi iki derecede e, yavru, bir kovanda yavru görmeniz pek de mümkün değil. Hele polen gelmiyorsa hiç göremezsiniz. Ama polen takviyesi verdiğiniz sıra arı hani sonuçta şey yapmıyor. E, bu polen dışarıdan bitkiden gelmedi, ben bununla yavru yapmam demiyor arkadaşlar. Yani kendi şifa deposu olan polenini istediği gibi kullanıyor arkadaşlar. Bu kovanda da iki çıta yavru atmakta kullandılar geçtiğimiz on beş günlük süreçte. Şu an kapalısı var. İki çıta da açığı var arkadaşlar. Kapalılar çıkınca tekrardan e, büyük ihtimalle ona da yavru atar. Yani Şubat ayında bunun dört tane kapalı yavrusu olur arkadaşlar. Şubat ayında da e, kovan bölmeyi düşünmüyorum şahsen. Ama bakalım. Tabii ki e, önümüzdeki günler bize ne gösterir? Şartlar neyi tetikler bilemiyorum. Yani kovan üçümüzün durumu bu şekilde arkadaşlar. Arı karniyol cinsi. Biraz hırçın ama e, çalışkan, sağlıklı. Bölgemizdeki iklim koşullarına dayanıklı, gayet dayanıklı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, uçuşlardan gelenleri görüyorsanız arıların çoğunun ayağı polen dolu. Bir tane de bambus arısı geldi. Polen, polen kokusunu görünce misafirimiz var. Ben bambusları çok seviyorum arkadaşlar. Bakın girmeye çalışıyor. Ve zararsız olduğu için bizim arılar da ses etmedi. Bambus da kendiliğinden geri gitti. Arkadaşlar yirmi dört Ocak'taki çekmiş olduğumuz video bu kadar. Şimdilik Allah'a emanet olun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Şubat ayında havalar eğer uygun giderse e, Aralık'ta yapacağımız çok etkinlik var. Şöyle etrafı da göstereyim. Uçan arıları görüyorsanız arkadaşlar, kontrollerden sonra arılar biraz havalar sıcak olduğu için dışarıda coştular. Şöyle tekrardan yaklaştıralım. Son çekimlerimizi alalım. Gördüğünüz gibi sandal ağacı poleni arkadaşlar. Bunlar bölgemizde bol miktarda var.
Şimdilik Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.